Ondan sonra okul komutanımız bizi bir yere çekti. Dedi böyle böyle bir terörist elebaşını almaya gideceğiz. Ee, bu angajman dedi kaçınılmaz dedi. Dikkat edin kendinize dedi. Bu yolda şehit olmak var, şu olmak var, bu olmak var dedi. Orada bildiğiniz bize böyle bir şey yüklemesi yaptı yani. Gaz verdi tabiri caizse. Yani herkes işte abdest aldı bilmem işte vatani duygularla, şehitlik duygusuyla çıktık yola. Neyse operasyonlar şey yaptılar, herkes ayarlandı, şu malzemeleri ayarladılar, bir şekilde hallettiler. Beklerken görev değiştiğini söylediler, yerinin değiştiğini, Marmaris'te bir otele yerleştiğini falan söylediler istihbaratın. Biz yine beklemeye başladık. Sonra helikopterleri yüklenir, helikoptere gittik, malzemeleri falan yükleyecek sırada general bize e, T S K'nın o şeye yönetime el koyduğunu, yönetime el koyduğunu falan söyledi. İşte tüm kuvvet komutanları tutuklandı. Artık bütün emri Genelkurmay karargahından alıyoruz dedi. Hani ben helikopterciydim. Yani helikopterde vuracaktım ben makine tüfekçi olarak. Gidene kadar dua ettim. Rabbim dedim en azından bunu kullanmayı bana nasip etme. Hani en azından dedim gidene kadar bir silah bozayım. Operasyon esnasında aşağıya düşüreyim. Helikopteri vurmak bile geçti aklımdan ama içeride arkadaşlar vardı. Bilmiyorum, cesaret edemedim. Ondan sonra bir şekilde gittik. Bir ara görev iptal dediler vesaire. Sonra tekrar Marmaris dediler. Gittik Marmaris'e, bir otel dedikleri bir yere geldik. Etraf nere olduğunu bilmiyoruz. Sanki elleriyle koymuş gibi buldular. Ben aşağı inmedim ama inen arkadaşların söylediği kadarıyla adamlar elleriyle koymuş gibi, yani daha önce gelmiş gibi biliyorlarmış oraları. Hani bizim hiçbir şeyden haberimiz yok bir şekilde gittik. Ondan sonra neyse kaç dakika sürdü bilmiyorum ama ben hiçbir şekilde ateş etmedim. Ee, kayıtları da elbette bulunur balistik raporlarında. Ondan sonra yaklaşık kırk kırk beş dakika, belki bir saat sürdü bilmiyorum. E, arkadaşlar e, kalkmak istedi, yani gidelim dediler. Şey, yer söylediler pilota. Pilot bir yere indi. on dakika içinde gelirseniz kalkmamız lazım, yakıtımız bitiyor dedi. Biz indik bir yere. on dakika bekledik, gelen olmadı. Sonra kalktık. Ee, o ara tabii indiğimizde sivil halka falan böyle havaya ateş etti. Gidin falan dedi buradan.
Size Cumhurbaşkanı'nın olduğu otel gibi bir şey dendi mi?
Hiçbir şey söylemedi onun hakkında.
Evet, devam et.
Ondan sonra biz şey yaptık, geldik, e, bir yere geldik yani Dalaman'a diye gidiyor diye biliyorduk şeyi. Daha sonradan başka bir üsse gelmişler. Kara Kuvvetleri'nin bir U H helikopterin olduğu bir üsse indik yakıt almak için. Sonra geri dönüp o helikopterleri alacaklardı. Plan oydu. Ondan sonra Yakıt veren olmadı, bir şey veren olmadı. Sabah oldu. Ezan sesini duydum, onu hatırlıyorum. Sonra gün aymaya başladı. Gün ayarken bir tane Sikorsky helikopter geldi. İçinde bir tane yaralıyla. Sonra konuştular, konuştular, bir şeyler oldu. Bizim malzemeleri ona yükledik. Yaralıyla birlikte tekrar üsse döndük. İkinci üsse. Böyle dağların taşların arasından sürte sürte, ağaçları sürte sürte geçtik. Kaçar gibi yani. Üsse indik. Ondan sonra general vardı. Bizim diğer arkadaşlar, teknisyen arkadaşlar ne kadar adam varsa bindik. on kişi falandık. Sonra geldiğimizde general kayboldu ortalıktan. Nereye gitti bilmiyoruz. Sonra biz zaten ben bir an önce işin içinden sıyrılmak istiyorum. Hani nasıl bir durumun içindeyiz? Sivil halka ateş ettirmek zorunda bıraktılar çoğu insanı. Aşağıda kimle karşı karşıya geldik bilmiyoruz. Hani korumaları diyorlar ama kimin koruması bilmiyoruz.